Enişte selamun aleyküm, kolay gelsin. Bulguru
Ha, aleyküm selam, aleyküm selam yeğenim.
bulguru kaldırdın da mı yarmaya geçtin enişte?
Bulguru bitirdim babam da. Şunu yarmayı da savurayım da.
Allah Allah.
Hanımım nerede?
Şey mi? Hanımın neredeki?
Hanımım sohbet varmış kadınlarla, oraya gitti. Şimdi kızsam, bağırsam, çağırsam gidecek, polis çağıracak, beni evden uzaklaştıracak. Ne olacak, kaderimi kahrettim, kendi işimi kendim yapıyorum babam. Şimdi sözümüz geçmiyor.
Geçmiyor mu enişte?
Geçmiyor. Devlet bir kanun çıkarttı, haklı haksız ayırdım etmiyor. Sen avrada kızmışsın. Şu erkeğin işi mi avradın işi mi şu benim yaptığım?
Bu erkeğin iş olması, şey kadının işi olması lazım enişte ama gerçekten muazzam çalışıyorum. Bakıyorum geçen dün elli çinik mi bulgur akta setenledin?
Ee, bugün de yarma.
Bugün de yarmayı.
Bak benim kardeşim. Gelinlerim var hizmet etmiyor. Avrat kendi başına gidiyor. Zaten üç çeşit avrat olurmuş.
Nasıl?
Bağanan, bostan, dandili, dastan, zarlan dost, bizim avrat dandili, dastan. Akşama kadar her tarafta laf. Ha gelinlere gelince. Onlara da geçen gün bir türkü söyledim. Benim üç bacım var babam. O bebekteki bacım, Sarıkaya'nın bebek köyündeki bacım seller yamul yumul yürünür. Üç bacım var da birisi az topal. Nerede başım dararsa sarıp kopar. Gelinler çok yavuz, it gibi kapar. Kadir Mevlam oğlan yüzü görmedim. La oğlum demez mi avrat gitti. Şu babam savuruyor, sen elinden al da savur diye.
Yok düşünmüyorlar demek ki yeni nesil.
Allah benim gibi de kimseyi itmesin koçum.
<laughs> Amin işte.
Ha. Bak gözünüzün önüne bakın, avrada eline ipini verirseniz sizi de bağlar, asar da ha.
Allah Allah. Şimdi bizim köylüler seni e, videoya çek, çekiyordum enişte. Senin haberin yok ama vallahi bizim köylüler
Yok ya. Ya beni memlekete rezil etme yeğenim. Zaten rezilliğim yeter. Bir de memlekete mi rezil olayım?
va vallahi koyun hepsi izliyor enişte. Bir şey diyor mu?
Ne diyeyim ben? O ücülü müdür, mücülü müdür bir Binnaz türküsü çağırdı.
Ha?
Bizim Binnaz başını aldı gitti kardeşim. Anlıyor musun?
<laughs> Ah kopağı oğluyum. Allah hayırlısını versin. Ama
Amin, amin. Sağ ol yavrum, sağ ol.
ama eniştem seni takdir ediyorum. Atom karınca gibi çalışıyorsun. Hiç durmuyorsun.
Şu rüzgar geçmeden şunu savurayım benim babam. Beni lafa tutma.
Tamam eniştem.
Hadi kolay gelsin.
Hadi Allah razı olsun. Sağ olun işte.